Evet efendim, haftanın ilk Bakış programına hoş geldiniz. Bir süredir Türkiye'nin gündemlerinden bir tanesi bireysel emeklilik sistemi. Hemen hemen her gün bireysel emeklilik sistemi konuşuluyor. Bireysel emeklilik sistemi anlatılmaya çalışılıyor. Biz de Bakış programında sık sık bireysel emeklilik sistemine yer veriyoruz. Önümüzdeki dönemlerde de vereceğiz ama bugün bir parantez açacağız. Çünkü aynı zamanda bireysel emeklilik sistemi kadar bir de bu ülkede hayat sigortaları var. Birçok kişinin hala içinde bulunduğu, sigortası olduğu ya da bankalardan kredi alan hemen hemen herkesin altını çizelim tekrardan, hayat sigortası yaptırıldı. İster kendi isteği isterse bankanın isteğiyle yaptırılmak zorunda olan bir de hayat sigortaları var. Hayat sigortalarında da önemli değişiklikler yapıldı. Özellikle yeni yılla birlikte ve geçtiğimiz senenin sonunda. Bunlar çok fazla gündeme gelmedi. Ama sizlerden Bakış programına gelen sorulardan anladığımız kadarıyla hayat sigortasındaki bu değişiklikler de merak ediliyor. Herkes yani sadece bireysel emeklilik yok, bizim hayat sigortamız var, burada bir değişiklik var mı diye soruyorlar. Dolayısıyla biz bugün o bireysel emeklilikteki gündemi biraz açıp, parantez açıp sizlere hayat sigortasından bahsedeceğiz. Demir Hayat Sigorta Genel Müdürü Ali Ersoy bizlerle birlikte hem bizim sorularımızı cevaplandıracak hem de sizlerden gelen hayat sigortası ile merak ettiğiniz her konuda ki sorularınıza cevaplandıracak. Bakış@bloomberght.com bize e-postayla soru sorabilirsiniz. Radyo dinliyorsanız, radyodan dinliyorsanız Bloomberg'i dolayısıyla SMS yoluyla da soru sorabilirsiniz. Bakış yazıp boşluk bırakıyorsunuz. Mesajınızı 10.21'e gönderiyorsunuz. Twitter üstünden de soru soruyorsunuz. Ekranın altında sürekli Twitter adresi duruyor. Arkadaşlar verecekler. Dolayısıyla hayat sigortası konusunda merak ettiğiniz ne varsa bu yayında bize sorabilirsiniz. Hoş geldiniz Sayın Ersoy.
Hoş bulduk.
Efendim biliyoruz ki hayat sigortasında bir değişiklikler var. Onları biraz sonra konuşacağız ama bize bir hayat sigortasını bir anlatır mısınız? Yani bugün ne oldu? Galiba bireysel emeklilik başladığından beri hayat sigortasını biz artık unuttuk. Konuşmuyoruz, var mı yok mu? Bir bankaya gittiğimizde, kredi aldığımızda böyle bir şeyleri bize imzalatıyorlar. Aa, hayat sigortası falan diyoruz. Nedir bu kalktı memleketten hayat sigortası? <laughs> Ne oldu?
Öncelikle teşekkür ederim. Geçtiğimiz dönemlerde BES'i konuştuk ama bu hayatı da konuşma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Aslında bu hayat poliçesinin yani hikmeti şudur. Sigorta şirketine siz belli bir prim ödedikten sonra belli bir zaman sonra ölüm veyahut da yaşama ihtimaline karşı size bir takım bedellerin ödenmesini ihtiva eden sigorta.
Hı hı.
Aslında hayat poliçesinin hikmetini anlamak için dünyadaki toplam sigorta primine baktığımızda yaklaşık 4.8 trilyon dolarlık bir sigorta primi var. Bu primin %60'ı yaklaşık hayat poliçelerinden geliyor. Yani gelişmiş toplumlarda sigorta priminin %60'ı hayat poliçelerinden kaynaklanıyor. Bu aynı zamanda ekonomi ciddi anlamda bir fon yaratmakta.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizim 2003'ten itibaren olmak üzere yürürlüğe giren BES'in varlığından kaynaklanan hayat poliçesi veya da hayata bir bakış tarzı biraz geriledi veya geri kaldı diyebiliriz. Bunun aslında birbirini karşıt iki ürün olarak algılamamak gerekiyor. Aslında bu birbirini tamamlayan iki unsur. Şöyle ki bireysel emeklilik anlamdaki sistem bir fondur. Ama hayat poliçesi bir riski ihtiva eder ve de bildiğiniz tipik bir sigorta branşı.
Yani hayat sigortası sigorta, bireysel emeklilik bir fon yönetimi.
Fondur. Bu fon ikisi sigorta değildir tabii ki.
Evet.
Şimdi bununla beraber hayat poliçesi bir vefa teminatı ihtiva eder. Ödeme şekli farklıdır. İştira etme hakkınız var, ikraz alma hakkınız var veyahut da bir üçüncü kişiye devretme hakkınız var. Size garanti edilen bir teknik faiz olayı var. Dolayısıyla burada hani yaş anlamında da bir sınırlama yok sizde.
Peki onları da konuşacağız da Ali Bey, şu anda mesela Türkiye'deki hayat sigortasındaki ne kadar poliçe var? Burada üretim nedir? Yani bunların büyük bir çoğunluğu şey midir? Bankadan yapıldı kaynaklı kredili sigortalar mıdır?
Son veriler onu gösteriyor. Üçüncü trimester itibariyle baktığımızda yaklaşık 2.4 milyar TL'lik bir hayat poliçesi üretimi var. Bunun 2 milyara yakın kısmı kredili hayat poliçelerinden kaynaklanıyor. Meriye olan şu an yaklaşık 4 milyon adet bir poliçe var. Ama grup poliçesinden ötürü sertifikalı insanlara dikkate alırsak yaklaşık 22,5 milyon bir insanı ilgilendiren bir husus bu. Yani kredili hayat poliçesinin yapılmış olmasından kaynaklanan bir ciro söz konusu.
Zorunlu mudur? Yani bankadan kredi alındığında hayat sigortası yaptırmak zorunlu mudur? Bankanın, ikinci sorumda bankanın kendi hayat sigortasını yaptırtmak istemesi de mi zorunludur? Zorunlu mudur?
En çok konuştuğumuz, tartıştığımız konulardan bir tanesi bu.
Hı hı.
Bir kere poliçe yaptırmak yani kanunen zorunlu değil. İsteğe bağlı. Ama siz birey olarak aslında bunu kendinizi zorunlu hissetmeniz lazım. Zira bir kredi aldığınız zaman ileride hayatınızın ileriki dönemlerde vuku bulacak olan bir riskten sonra varislerinizin bir yükümlülük altında kalmasını istemiyorsanız o vakit bu poliçeyi yaptırmak zorundasınız. Yaptırmalısınız. Bazı bankalar haklı olarak kredi verirken bu poliçenin yapılmasını zorunlu tutabilir. Yani ben kredi bu anlamda veriyorum diyebilir. Yani çünkü sonuçta kredi vermek, almak tarafların iradesiyle şekilleniyor. Dolayısıyla orada bir kredi vermenin bir şartı olarak dillendirilebilir. Ama illaki siz şu şirketten alacaksınız diye bir zorlama olamaz. Bu tüketicinin korunması anlamdaki düzenleme bunu gerektiriyor.
Bizim sigortacılık faaliyetini düzenleyen kanunumuzda da aynen buna benzer hüküm var. Siz bir kredi alındığı zaman şu şirketten yaptıracaksınız diye bir zorlama yok. İstediğiniz yerden yaptırabilirsiniz. Getirirsiniz, o dosyanızı tekamül ettirirsiniz, kredi dosyanızı. Ama yaptırmak anlamında kanunen bir zorunluluk yok.
Yok. Peki Sayın Ersoy, bir takım şeyleri merak ediyorum. Şimdi bireysel emeklilik sistemini külliyen değiştirdiler yeni sistemde. Bildiğim kadarıyla geçtiğimiz senenin sonunda da sona doğru da bir hayat sigortalarında bir yenilikler, bir takım değişiklikler yapıldı ve bir yönetmelik çıktı.
Evet.
Bayağı da geniş kapsamlı bir yönetmelik çıktı. Orada da bir takım değişiklikler yapıldı biliyoruz ama neler yapıldığını detayını bilmiyoruz. Biraz bize anlatır mısınız? Mesela yani bir hayat sigortasında birikim tarafı var mı? Kesintiler nedir? Bireysel emeklilikte bir ufak mukayese yaparsak kesintiler nedir? Getiriler nedir? Biraz bize bahseder misiniz?
Evet. 10 Ekim 2012 tarihinde hayat yönetmeliği yeniden düzenlendi. Burada ciddi anlamda bir takım yenilikler getirildi. Ama mevcut olan esaslı düzenleme hayat grup poliçesi tabirini kullanabilmek için en az 10 kişinin bir araya gelmesi yeterli görüldü. Önceki düzenlemelerde böyle bir uygulama yoktu. Birincisi bu. Önemli değişikliklerden. İkincisi de sigortalının poliçe yaptırdığı durumda kesintilerle ilgili bir düzenleme yapıldı. Aslında bu düzenleme karşı taraftaki sigortalının anlayabileceği bir lisansla, dille ve de poliçenin üzerinde en az 14 puntayla belirtmeniz gerekiyor. Yani sigortalı bir poliçe aldığı zaman kendisine ne gibi kesintilerin olacağını görmesi gerekiyor. Ha, buradaki şu anki kesintiler çok fahiş oranlar değil artık.
Eskiden %80'lere varan kesintiler vardı. Hayat sigortasından da en büyük şikayet buydu.
Oradan geliyor.
Şimdi ne?
Şimdi öyle bir söz konusu değil. Biliyorsunuz enflasyonun olduğu dönemlerde kesinti oranlarının yüksekliği söz konusuydu. Şimdi şu an öyle bir şey söz konusu değil. Risk priminin yani üzerinden %5 yıla yaymak suretiyle yine yılda %2'yi anca denk geliyor kesinti oranları.
Ha, yılda %2.
İkiye denk geliyor.
Bireysel emeklilikte 3 aşağı 5 yukarı aynı geliyor.
Benzer seyretmekte.
Ha, güzel. Çok güzel.
Öyle sonuçta bu aracılara ödenen bir komisyon var. Bir de işletmenin söz konusu giderin altında.
Yönetim gideri altında.
Bir de burada yönetmelikte getirilen bir düzenleme ile bu söz konusu birikimli poliçe yaptırmışsınız eğer hayat poliçesinde. O tarihte yatırımlara yönlendirmeniz sonrasında getirinin üzerinden en fazla maksimum %15 kesintisinin söz konusu olacak.
Getiriden.
Getiriden.
Ana paradan değil, getiriden.
Ana paradan da ya hayır, kesinlikle getiriden. O da hani tavan bu olmakla bile siz 10, şu an uygulaması 10 olarak görülmekte.
Hayat poliçelerinin ihtiva itibariyle birikim kısmı da vardır, risk kısmı da vardır. Yani siz %100 birikim isteyebilirsiniz. Bu sermaye itfaiye sigortası buna örnektir mesela. Şu anki hayat poliçelerinin ürün bazında kırımını yaptığımız zaman sermaye itfaiye sigortası, yatırım fonlu sigortalar şeklinde ayrımlar olabiliyor. Burada sizin isteğinize bağlı olarak birikim kısmı var, risk tarafı da var. %80 risk isteyebilirsiniz, %20 birikim diyebilirsiniz.
Hı hı.
Bu sizin hani gelecekle olan beklentinizle alakalı bir şey.
Peki hayat sigortasında teşvik var mı? Şimdi BES'te 100 lira yatır, 25 lira devlet veriyor. Hayat sigortasında ne var? Öyle bir illa bir şey vardır yani.
Var, evet. Geçmişte de vardı. Şu anda gene devam etmekte. Siz bireysel olarak bir hayat poliçesi yaptırdığınız durumda %100 risk primi ihtiva edebiliyorsa bunun tamamını gider yazabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani vergi matrahınızdan indirebiliyorsunuz. O teşvik devam etmekte. Yalnız burada bir şey dikkat etmek gerekiyor. Aynı BES'te olduğu gibi ücret aylık asgari ücretin tutarını aşmamak veya mevcut olan ücretinizin %15 ile sınırlı. Bu öncesi yıllarda hatırlarsanız %5'ti. İşte o %15'e getirildi.
%5'ti evet.
Bu teşvik anlamda yapılan bir uygulama. Velev ki birikim poliçesi ise o durumdaki uygulamada %50'siyle sınırlı. Yani diyelim ki birikim poliçesi yaptırdınız, 100 lira prim ödüyorsanız 50 lirasını siz vergi matrahından düşebilirsiniz.
Yani düşebiliyorum. Düşebiliyorum.
Böyle bir teşvik.
Orada sınırlama var mı? Asgari ücretli kadar.
Aynen, aynı sınırlama geçerli.
Aynı sınırlama orada var.
Orada sınırlama
Bu bireysel emeklilikteki yıllık asgari ücretin tutarı kadar mı? Yani bizim şu anda bir yıl aylık 1000 liraya, 1 milyar liraya, 1000 liraya geliyor.
Evet, aynen. 980 lira, evet. Evet.
980 bin lira diyelim.
1000 lira.
12 milyar, 12 bin lira.
Evet, aynen. Evet.
Yani bunun yarısı demek ki 6 bin lira mı?
Hadiye kadar
6 bin liraya kadar ben çalışan için geçerli ama değil mi?
gider yazabilirsiniz. Tabii ücretli.
Çalışmayan için değil.
Evet.
Ücretli için geçerli.
Ücretlilerden vergi matrahından indirebiliyor.
Peki sorular da var. Ali Bey, bu soruyu ben de soracaktım ama izleyicimiz sormuş olsun. Faruk Bey diyor ki 56 yaşında emekli olmak zorunda mıyım hayat sigortasında?
Evet, hayat poliçesi için söylenebilecek en önemli ayrıcalık veyahut da farkındalık böyle BES'ten geliyor.
Bu 56 yaşında BES'ten geldi. Bireysel emeklilikten yani, evet.
Biz hayat poliçesinde böyle bir sınırlama söz konusu değil. Ya ama sisteme girmek için 18 ile 60 yaş aralığında olmanız gerekiyor.
Tamam.
Ama 56 yaş sıkıntısı hayat poliçelerinde söz konusu değil.
Hı hı.
Böyle bir sınırlama yok.
Peki mevcut sistemde bir kalış süresi var mı? 3 yıl, 5 yıl, 6 yıl, 7 yıl, 10 yıl.
Şimdi normalde hayat poliçesi birikimli veyahut da riskli olmasıyla birlikte bu orta vadeli bir işlemdir hayat poliçesi yapmak. Yani bir yılda iki yılda falan neticeye varmak mümkün değil.
Tamam.
Sabır göstereceksiniz. Bu 10 yıl bekleyeceksiniz. Bu 10 yılın bitiminden sonra size bu geri dönüşler söz konusu olacaktır. Ha, normalde şimdi baktığımız zaman hayat poliçelerinde ortalama 3 yıllık gibi bir kalma süresi söz konusu. Bu tabii ki amacına hizmet etmez bu süre.
Orta vadeli bir süre için söz konusu bu hayat poliçeleri. Ama krediyle hayat poliçesi kısmı için bunu söyleyemeyiz. O krediyle alakalı bir şey, kredinin süresiyle alakalı bir şey.
Hı hı. Bir başka izleyicimiz getirileri sormuş. Yani ben toparlayarak soruyorum soruları size. Hayat sigortasındaki getirilerle bireysel emeklilik sistemindeki getirileri mukayese edebilir misiniz demişler. Hayat sigortasında da sizler hayat şirketleri herhalde bir getiri veriyorsunuz ve bunun da bir sınırlaması var.
Evet.
Ya sınırlaması demeyeyim de bir mecbur olduğunuz bir getiriyi sunmak zorunluluğunuz var mı?
Var. Şöyle ki,
Ya zarar da edebilir miyim onu sorayım.
evet. Şöyle ki yapmış olduğunuz poliçenin para nevisi, dolar, USD veyahut da Euro, TL olabilir. Şimdi TL örneğini alalım. Geçen seneki veriler ışığı altında konuşursak ortalama %11'e yakın bir getiri verilmiş söz konusu.
Hayat sigortalarında.
Evet, %11. Şöyle ki geçmişte hani var örnekleri hala devam ediyor. Biz bu hayat poliçelerinde bizi ayıran önemli özelliklerden bir tanesi teknik faiz garantisi.
Hı hı.
Yani TL'de en az mesela 9 vermek zorundayız. Şimdi bu şekilde satılan ürünler de oldu geçmişte.
Ha öyle mi? Ha.
Bunun üstünde vermeniz gerekiyor. Ama en sınırı 9'un altına inemezsiniz. İnerseniz de siz cebinizden vermek durumundasınız.
Hı.
Şirket olarak.
Orada da yatırımımı kendim mi belirliyorum? Yani şimdi bireysel emeklilikte bu var. Yani diyorum ki işte yatırdığımın bir kısmını hisse senedinde, bir kısmını devlet tahvilinde. Hayatta da aynı mı yoksa sizin hani fonlarınız, sepetleriniz farklı mı?
Bizimki farklı olmakla birlikte sigortalı bu konuda herhangi bir irade beyan etmiyor bize.
Hı hı.
Bizim hazine birimimiz yönetiyor bu fonların yönetimini. Sonuçta yine hazine müsteşarlığının belirlemiş olduğu bir kriterler içerisinde bu yürütülüyor. Çok serbest değiliz.
Hı hı.
İşte devlet tahvili, hazine bonusu, kısmen hisse senedi olabiliyor. Sonuçta buradaki seçim hakkı sigortalıdan ziyade şirketin fon yönetim birimine ait. Yani gidişatı o belirliyor. Az önce dediğim gibi biz nasıl ki %9 teknik faiz vermek durumundaysak bunun üstünde bir getiri sağlamamız gerekiyor. Bu açıdan bizim departmanlarımız bu konuda zaman uğraşı, ilgi göstererek yükseğe ulaşmak zorunda.
Bireysel emeklilik sistemindeki birikimi hayat sigortasına devredebilir miyim?
Evet, bu
Birikimi hayat sigortasına devredebilir miyim?
yani sonuçta bireysel emekli sisteminden çıkıp oradaki paranızı getirip hayat poliçesi satın alabilirsiniz.
Hı hı.
Bu konuda herhangi bir sınırlama yok.
Hayat sigortasından oraya.
Aynı şekilde buradan da çıkıp bireysel emekli sistemine gidebilirsiniz. Yalnız tek bir fark var. Onu özellikle belirtelim.
Buyurun.
56 yaş mefhumu söz konusudur. Bu yaş anlamda sınır. Orada BES'te emekli olabilmeniz için 56 yaşını bir kere tamamlamanız gerekiyor.
Hı
Ama hayat poliçelerinde böyle bir şey söz konusu değil.
Yok.
Bu yeni çıkan 10 Ekim'deki çıkan hayat yönetmeliğinde getirilen en önemli özel bir ürün var ki ondan da bahsetmek gerekiyor.
Tabii tabii.
O da irat sigortaları.
Yani
İrat. Bu şu oluyor, sigortalı tek bir kerede veyahut da muhtelif zamanlarda bir ödeme yaparak hemen veya belli bir süre sonra düzenli bir irat ödemesini ve örnek şöyle, siz 100.000 TL diyelim örnek bir para getirdiniz, verdiniz, yatırdınız.
örnekleyelim Ali Bey. Yatırdım şirket, hayat şirketine.
Siz bunu ömür boyu veya diyeceksiniz ki 10 yıl süreyle bana aylık işte 100 lira veya 300 lira gelir şeklinde bana ödemesini yapın diye bir istekte bulunabilirsiniz.
Ha.
Bu bir aktöriyel hesaba dayanır. Çünkü ortalama ömre dikkate alarak da yapılacak olan bir hesaptır. Bununla ilgili olan düzenlemeler henüz daha tamamlanmadı. Bu yeni çıkan bu hayat yönetmeliği getirildi. Muhtemelen 2013 yılı içerisinde uygulaması olacak. Geçmişte bizim şirketlerimizin hepsinin irat uygulaması vardı. Fakat şu anki getirilen düzenlemeyle eskiler 31 Mart 2013 itibariyle sonlandırılacak. Ondan sonra bu yeni yönetmenin getirdiği hükümler çerçevesinde sigortalara sunulacak.
Anladım. Bir izleyicimiz 1 yaşındaki çocuğuma da hayat sigortası yaptırabilir miyim diye soruyor.
Tabii sonuçta sigorta ettiren siz olursunuz. Lehtar olarak onu gösterebilirsiniz.
Mesela bireysel emeklilikte 18 yaşından yukarı yaptırabiliyorsunuz. Hayatta da aynısı var mı?
Hayatta sigorta ettiren bir kere 18-60 yaş arası olacağını söylemiştim. Ama siz burada bir anne veya bir baba olarak çocuğunuzu lehtar gösterebilirsiniz. Dersiniz ki işte ben onu lehtar göstermek üzere bir hayat poliçesi satın alabilirsiniz.
Ali Bey ya bir şeyi merak ediyorum. Yani bugün tasarruf edecek bir kişi, yani ben diyelim ki tasarruf etmek istiyorum. Zaten ülkenin en önemli konusu tasarruf. Tasarruf etmek istiyorum. Bireysel emeklilik mi, hayat sigortası? Size göre hangisi daha uygun?
Şimdi tabii bu
Provokatif bir soru değil. Yani onu o amaçla sormadım.
anladım.
Yani siz hayatçısınız işte bireysel. Ama yani hangisi daha şu anda uygun? Sizin bakış açınız. Bir de hani hangi kritere göre uygun? Hani sen şu durumdaysan şunu yaptır, şu durumdaysan şunu yaptır arkadaş diyebiliriz.
Evet. Bir kere başta bulunduğunuz yaşın bir etkisi olur.
Hı hı.
Şimdi 20 yaşında veya 30 yaşındaki bir insanın BES'e girmesiyle bekleyeceği süre biliyorsunuz 56 yaş demiştim.
Evet.
Ama hayatta böyle bir sınırlama söz konusu değil. Vergi teşvikleri açısından baktığın zaman birbirine yakındır. Bir ufak cüzi miktarda olsa bir farkındalık olmakla birlikte. Ama sonuçta orada bir şey yok, söz konusu değil. Tasarrufun hani yapmanın yanında bir de riski de ihtiva etmesini düşünüyorsanız o zaman hayat poliçesi almanız gerekiyor.
Hı.
Yani sonuçta bir insanın hayatında 10 yılda önemli şeyler olabilir.
Tabii.
Bunu dikkate alarak hayat poliçesi yaptırmak avantajı söz konusu olabilir. Şimdi aslında genelde ülkemizi ilgilendiren konu tasarruflarımızın düşmesi. Yani %12'lere kadar inen bu tasarruf oranlarının tekrar 20'lere çıkarılabilmesi için Tüketimi kısmamız gerekiyor. Tüketimi kısarsanız tasarruflarınızı bir şekilde bir yere kanalize etmeniz gerekiyor. Veya dağıt yapabilirsiniz, hayat poliçesi alabilirsiniz, BES'e girebilirsiniz. Başka bir kıymetli madenlere yatırabilirsiniz. Buraya yatırılan bu fonların ekonomiye dönüp yatırıma gitmesi gerekiyor. Yatırımlarda yeni istihdam kaynaklarının yaratılmasına bağlı olarak işte bir işsiz bir vatandaşımızın iş bulmasına vesile olacağız. Böylelikle ekonominin canlanması ve de diğer hani vatandaşımızın da bir şekilde nasiplenmesini sağlayacağız. Burada hani tasarrufu yapma yöntemi kişilere göre değişmekle birlikte hayatınızı tehlikeli bir riskten ihtiva ediyorsa yani o zaman hayat poliçesi almanız da daha bir anlamlı olabilir. Çünkü risk içerisindeyiz.
Tabii.
Yani trafikteyiz biliyorsunuz malum.
Tabii her şey yani risk normal.
Risk yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz Ali Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sorularımız da var ama toparlama olarak sordum ben size. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Evet efendim, Demir Hayat Sigorta Genel Müdürü Ali Ersoy bizlerle birlikteydi. Bugün bir sigorta sisteminin gündeminde konuya bir parantez açtık. Hayat sigortalarından bahsettik. Aslında iyi de oldu. Yarın Deniz Emeklilik Genel Müdürü Sayın Deniz Yurtseven bizlerle birlikte olacak. Aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Türkiye Sigorta Reasürans ve Emeklilik Şirketleri.